Hadi ben kaçtım.
Ah tabii. Yediniz, içtiniz, şimdi kaçın bakalım hanımefendiler.
Ya abla okulda işlerim var yoksa hep ben toplarım biliyorsun.
Ay, ay aman o sana değil bana laf sokuyor. Gülfem Hanım'ın yiyip içtiklerini toplarken iyi. Bizimki mi fazla geldi?
Yonca, başlama sabah sabah çok fena olacak ha.
Baba ya neredeydin sabah sabah kahvaltını bile etmemişsin.
Şu telefon meselesini halledeyim dedim. Al bakalım.
Ya. Ay pek de güzelmiş mini mini.
Ay eskiciden aldın galiba baba. Eh, kameralı işte iyisi.
Ya abla son model telefon olsa sanki hani bana hani bana diye tepinmeyeceksin ha.
Ee, hadi bakalım. İşi olan işine, okulu olan okuluna.
Baba.
Babacığım ne gerek vardı bu dar zamanımızda? Ben idare ediyordum Yonca'nın çiçeğini telefonuyla.
Sana değil, kendime aldım kızım onu ben. İş olur, bir şey olur, hanımefendi bir yere gönderir seni. Sonra ara ki bulasın. Aman kafam rahat olsun da benim.
Evhamlı babam benim. Teşekkür ederim.
Eh be kızım, bırak otur bir soluklan. Kendi evin yetmez gibi bir elinde bizim üzerimizde. Hem Yener'in yeğeni gelmiyor muydu bugün? Daha gidip ona hazırlanacaksın.
Geliyor geliyor babam, hallederim ben onları.
E bırak artık.
Babam.
Heh.
Ya sana bir akıl danışsam.
Hayırdır?
İş için. Yani siz burada kaldınız ya. Ben de diyorum acaba.
Mutfağa diyorsun.
Hı. Ya babam ben sordum. Bu catering mi neymiş öyle bir şey varmış mutfakta. Yemekleri getiriyormuş. Hani benim gibi bir aşçı yokmuş böyle bütün gün mutfakta kalan yemek yapan. Yani acaba diyorum hatırlatsam mı kendimi?
Halide Hanım'la bir konuşalım bakalım o ne diyecek. Ona göre kararımızı veririz. Olmadı. Bu ellerin lezzetine iş mi yok kızım?
Hı. Babam. Sağ ol babam. Ben şunları toparlayayım da gidelim.
Tamam hadi sen bırak ben hallederim. Bırak hadi. Bırak tamam tamam hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.